Merecel Bahreyni yeltekiyan. Merecel Bahreyni. Merece ersele anlamında Allah Teala saldı, gönderdi. Neyi? El Bahreyni, iki denizi. Allah iki denizi salı bıraktı. Yeltekiyan birbirine kavuşmak üzere. Yani akıntıları vardır. Akıntı vardır. Birincisi akıntı yapmazlar iki denizde. Ama Mevlam buyuruyor, beynehuma berzehun. Aralarında berzah var ama. Nedir berzah? Görünmeyen gizli bir engel var. İki deniz. İki deniz. Mevlam bunları birbirine salıyor. Yani akıntı halinde birbirine akıyor, iki deniz akıyorlar birbirlerine. Ama aralarında berzah var, berzah. Mesela kabir hayatında berzah alem denir buna da. Bu bir gizli bir alemdir. La yebgiyan, bu iki denizin suyu birbirine ama karışmazlar. Mevla buyuruyor. Ne zaman? Kur'an-ı Kerim'de aşağı yukarı 1400 küsur sene önce. Bakın muhteremler. Nedir bu şimdi? Tabi Kur'an-ı Kerim Peygamber'e geldiği zamanlar her peygamber bütün fenni bilir, teknoloji bilir her peygamber. Ama o dönemin Müslümanları tabi anlamaktan yoksundular bunlar. İki denizin suyu birbirine akıntı hale aktıkları halde ama birbirine karışmazlar. Anlam nedir acaba? Tabi onlar bunu o zaman çözemediler bunu. Hatta çok zamanlar çok felsefeciler bu ayet-i kerimeye karşı çıkmışlar. Hayır demişler, hayır böyle bir şey olamaz demişler. Yani iki denizin suyu birbirine aktığı halde bunların karışması mümkün değil demişler. İnkar etmişler bunu ayet-i kerimeyi bazı felsefeciler. Peki sonra ne oldu? İşte günümüzde elhamdülillah bu Kur'an mucizesi ortaya çıktı. Sahabe-i kiram hazretleri, Allah hepsinden razı olsun. Önceki Müslümanlar ne yapmışlar bunlar? Bunlar peygamberleri görmüşler. Peygamberin sohbetine bulunmuşlar. O havayı, atmosferi solumuşlar. Mucizeyi yaşamışlar bunlar. Biz şu anda tabi o dönemden çok uzaktayız. Bizim de hakkımız var biraz mucize görmeye. Hakkımız var. İşte bir mucize muhteremler. Bunu yaklaşık 50 yıl önce, yani 1962 yılında Alman bilim adamları, su araştırmacısı, Alman bilim adamları Aden Körfezi ile Kızıldeniz'in birleştiği Mendeb Boğazı'nda araştırma yapıyorlar. Alman bilim adamları yaklaşık 50 yıl önce. Aden, Yemen'in güneyinde biliyorsunuz. Aden Körfezi ile Kızıldeniz'in birleştiği Mendeb Boğazı'nda araştırma yapıyorlar. Bunların dikkatini çekiyor. Kızıldeniz dünyada en yoğun tuz olan denizdir Kızıldeniz. En yoğun tuzu Kızıldeniz'in. Ben şahsen orada bir gün çok terlemiştim Cide'de. Kızıldeniz'e dedim biraz gireyim de bir şey şöyle ayağımı sıvayarak. Dedim yüzümü terimi yıkayayım. Yüzümün terinden suyun tuzu çok daha fazlaydı, tuz oranı. Daha tuzluydu böyle. Bunların dikkatini çekiyor. Kızıldeniz'in tuz oranı fazla. Tabi nedeni de bilimsel olarak belirli. Kızıldeniz'e besleyen ırmak yok fazla, tatlı sular gelmiyor fazla oraya. Orada devamlı sıcak olduğu için devamlı buharlaşma oluyor, tuz oranı fazlalaşıyor bunda böyle. Bunu araştırıyor Alman bilim adamları. Kızıldeniz'deki tuz oranını onlar bunlar inceliyorlar bunlar. Bir de Hint Okyanusu Mendeb Boğazı'nda onu inceliyorlar. Kızıldeniz ile Hint Okyanusu birbirine karışmadığını bunlar bunu saptıyorlar kesin olarak, bilimsel olarak. O zaman tabi bu dünyada bir yankı uyandırıyor dünyada. O zaman bu yani iki denizin birbirine aktığı halde fakat sonra birbirine karışmaması bir yankı uyandırıyor. Bu olay üzerine meşhur Fransız kaptanı vardır. Kaptan Kusto diye vardı yani. Öldü tabii kendisi. Bu Kaptan Kusto da Fransız Deniz Kuvvetleri'nde yarbaymış. Fakat araştırmayı sevdiği için, serbest çalışması için oradan ayrılıyor, kendi araştırmaya vermiş. Bu Kaptan Kusto, Alman bilim adamlarının Mendeb Boğazı'nda iki denizimle karışmadığını tam kesin olarak bunu ispatlayınca bu da merak ediyor. Cebel Tarık Boğazı'nda ben de bu araştırma yapayım diyor. Akdeniz'de Atlas Okyanusu'nun birleştiği Cebel Tarık Boğazı'nda. Yanına arkadaşını alıyor. Önce Akdeniz'in suyunu Atlas Okyanusu'na yakın bir yerde Akdeniz suyunu inceliyor. Nasıl inceliyor? Suyun ısı derecesini, Akdeniz'deki ısı derecesini inceliyor. Bunu kaydediyor.
Akdeniz suyunun tuzluluk oranını, yüzde kaç o tuzluluk oranı varsa bunu inceliyor. İki. Üçüncüsü Akdeniz suyunun yoğunluğunu ölçüyor. Dördüncüsü Akdeniz suyu yaşayan canlıları inceliyor. Yani gözümüzün göremediği kadar ufak canlılar var burada. Bütün bunları inceliyor. Geçiyor, Atlas Okyanusu'na geçiyor. Hemen yakın, boğaza yakın yerden. Onun da okyanusun da ısısını ölçüyor. Tutmuyor ısı. Birbirine yakınlar böyle. Hatta Akdeniz sürekli okyanusu aktığı halde, akıntı olduğu halde bakıyor Akdeniz'in suyu ısısı bundan farklı. Tuzluluk oranı farklı. Yoğunluğu farklı, yaşayan canlılar farklı. Tekrar inceliyor. Birine yakın mesela inceliyor. Gözüne bakıyor. Akdeniz'in suyu okyanusa böyle akıntı halde, kuvveti gördüğü halde ama birbirine karışmıyorlar bunlar böyle. Yani Akdeniz suyu karışmadığını var böyle. Kesiliyorlar bunu. Bu da bu kanıtlıyor, ispatlıyor bunu. Tabi çok şaşırıyor şimdi Kaptan Kusto, Fransız. Bu adam şaşırıyor. Bunun dostu bir Fransız profesörü varmış, dostu, arkadaşı, yakını. Bu konuyu bunu açıyor şaşkınlıkla. Yani böyle bir şey olabileceğini tahmin etmediğini ama kesin olduğunu bilimsel olarak bunu saptığını ona söyleyince diyor ki Fransız dostu profesör bu Kaptan Kusto'ya o kadar merak etme diyor. Bu diyor Müslümanların kutsal kitabında var bu konu diyor. Var mı? Var. Nerede? İşte filan filan yerde. Ona numarasını veriyor. Hemen bunu alıyor. Rahman suresini alıyor. Daha birkaç şey daha var. Bu aynı bu konu var orada. İnceliyor bunları. Kur'an-ı Kerim'de bunu görünce bu konu Allah kelamıdır. Bunu Muhammed yazamaz. O şöyle böyle. Allah kelamıdır. Hak gerçektir diye Müslüman oldu muhteremler kendisi. Yalnız öldükten sonra cenazesi kiliseden kaldırıldı. Neden kaldırıldı? Bilemiyorum orasını. Tahminen belki de ailesi öyle istediler. İstemiş olabilir belki kendisini. Yalnız Müslüman oldu, kesin Müslüman oldu böylece. Bunu Kur'an-ı Kerim'de görünce. İşte bakın adı cemaatimiz, eğer İncil'de böyle bir şey olsaydı bir mucize. Yani iki denizin birbirine akıttıkları halde, akıntı olduğu halde buna birbirine karışmadığı konusunda İncil'de bir bölüm olsaydı dünya Hristiyanlaşırdı bu konu üzerine böyle. Elhamdülillah kitabımızda bir mucizedir böylece. Meydana çıkmıştı mucizede. Yine Rabbim biraz soruyor.
Rabbinizin hangi nimetini anlarsınız? Yani bunu göz göre göre artık ilahi nimeti nasıl anlarsınız?